Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Sorularla öğreniyorum derslerimize devam ediyoruz. Siyer dersinin yedinci videosuna geldik. Diğer altı videoyu izlemediysen muhakkak onları da izle. Onar dakikalık kısa kısa videolar zaten. beş soru çıkacak. Bu beş soruyu kaçırma hocam. Orta öğretim, ön lisans, lisans öğrencilerine yönelik Ö S Y M tarzı, sarmal mantık, orijinal sorular çözüyoruz. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Bu videodaki kavramlar: mübareze, Rıdvan biatı, rububiyet, sabiilik, sidane, sikaye, şemail, şerh, taassup, tabiin, tahire, umretül kaza, üsve-i hasene ve eşnak kavramlarını bu video içerisinde öğrenmiş olacağız inşallah. Mübareze nedir? Düşman olan taraflardan birer kişinin çıkarak resimdeki gibi karşılıklı çarpışmasıdır. Tebük seferi hariç Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bütün gazvelerine katılmış, ayrıca birkaç defa serriye komutanı olarak görevlendirilmiştir. Hazreti Peygamberle katıldığı savaşlarda onun sancağını taşımış ve çatışmalarda önemli görevler üstlenmiştir. Özellikle Bedir'de yaptığı mübareze, Hendek Savaşı'nda ve Hayber'in fethinde gösterdiği kahramanlık anılmaya değerdir. Yukarıda hakkında bilgi verilen sahabi aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Hamza, Ubeyde bin Haris, Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Abdullah bin Cübeyr. Hangisi cevabın? Evet, harikasın hocam. Hazreti Ali diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Peki bir soru. Tebük seferi hariç diyor. Hazreti Ali demek ki Tebük seferine katılmamış. Peki neden katılmamıştı? Evet, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Medine'de vekil olarak bırakmıştı. O yüzden katılmamıştı. Yeri gelmişken bu bilgiyi de vermiş olalım. Rıdvan biatı nedir? Hicretin altıncı yılında ashabın Hudeybiye'de Hazreti Peygamberle yaptıkları biattır. Umre amacıyla yola çıkan Müslümanlar Mekke'ye on iki kilometre uzaklıktaki Hudeybiye'de konakladılar. Müslümanlarla Mekkeliler arasındaki sorunu çözmek için elçiler gidip gelmeye başladı. Gönderdiği elçinin dönmesi gecikince müşrikler tarafından öldürülmüş olacağından endişelenen Peygamber Efendimiz müşriklerle savaşmadan oradan ayrılmayacaklarına dair ashabından biat aldı. Bu ahitleşmeye altında yapılan ağaca nispetle Rıdvan biatı adı verildi. Mekke'ye elçi olarak gönderilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hamza. Evet, nüfuslu bir aileye sahip olan Hazreti Osman radıyallahu anh'e gönderilmişti.
diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu ağaç biliyorsunuz daha sonra insanların o ağaca ilgi göstermesi üzerine kesilmiştir. Bu ek bilgiyi de verelim. Rububiyet nedir? Allah'ın Celle Celaluhu'nun yaratmış olduğu tüm varlıkların hayatlarını devam ettirmeleri için kurallar koyması, evreni sevk ve idare etmesi, insanların dünyada ve ahirette mutlu olmaları için vahiy ve kitap göndermesi, yarattığı varlıklarla tek tek ilgilenmesi rububiyettir. Sabiilik nedir? Güney Mezopotamya'da yaşayan ve ışık karanlık dualizmine dayalı inançlarıyla tanınan topluluğun adı nedir? Sabiiliktir. Hatırlarsanız geçen yıl iki bin on sekizde D B T sınavında ışık karanlık dualizmini sormuşlardı ama Maniheizm olarak sormuşlardı. O günümüzde yaşamayan dinlerdendir. Ama burada Sabiilik yaşayan dinlerden, bu ek bilgiyi de vermiş olalım. İslamiyet öncesi inançlar arasında ışık, ışık karanlık dualizmine dayalı bir inanç sistemidir. İbadetleri arasında en önemli olanı boy abdesti ya da vaftizdir. Ayin yemekleri, törenleri önemli yer tutar. Bunlardan en önemli olanı Masikta adı verilen törendir. Bu tören ölen bir kişinin ruhunun gözetim evlerinden, yani yedi gezegenden hızla geçerek ışık alemine ulaşması için yapılır. Yukarıda bahsedilen din hangisidir? Sabiilik, Zerdüştlük, Musevilik, Şintoizm, Taoizm. Evet, ışık karanlık dualizminden yakaladın. Seni tebrik ediyorum hocam. Cevabımız Sabiilik olacaktı. Sidane nedir? Kabe'nin bakımı, kapısının ve anahtarlarının muhafazası görevidir. Sidane. İslam'ın doğduğu dönemde Mekke'nin idaresi görevlerinden olan hicabenin sözlük anlamı örtmek, birinin bir yere girmesine engel olmaktır. Bu görevi üstlenen kişi temelde Kabe'nin bakımı, kapısının ve anahtarlarının muhafazasından sorumlu idi. Hacip adı verilen görevli Kabe'nin anahtarlarını elinde bulundurur ve belirli zamanlarda ziyaretçilere açar. Ondan izinsiz kimse Kabe'ye giremezdi. Bu görev için ayrıca aşağıdaki kavramlardan hangisi kullanılmaktadır? Demek ki hicabenin eş anlamlısını bulacağız diyebilirim. Liva, sifaret, nedve, sidane, rifade. Evet, sidane diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Kabe'nin bakımı, kapısının ve anahtarının muhafazası görevine sidane ya da hicabe diyoruz. Sikaye nedir? Kabe'ye gelen hacılara ve ziyaretçilere su ve zemzem dağıtma görevidir.
İslam'ın doğduğu dönemde Mekke'nin idaresi için görevler ihdas edilmiştir. Bunlardan Kureyş'in yabancılar nezdinde temsil edilmesi, Kabe'yi ziyarete gelen hacılara su temini görevi sırasıyla aşağıda verilen kavramlardan hangisiyle ifade edilmiştir? Evet, nedir? Temsil edilme görevi sifaret. Kabe'yi ziyarete gelen hacılara su temini görevi de sikaye. Hemen kolayca cevabın A seçeneğinde olduğunu söyleyebiliriz. Sifaret görevi Adi kabilesinin elindeydi. Bu görevi de Ömer bin Hattab yürütüyordu. Şemail nedir? Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ahlak ve alışkanlıklarını konu edinen eserlerdir. Peygamber Efendimiz giyiminde titizdi, dağınıklıktan hoşlanmazdı. Ev döşemesi olarak yaşadığı dönemdeki yaygın eşyayı kullanırdı. Gerek giyim gerekse ev eşyasında ihtiyacı karşılamaya, sadeliğe, temizliğe ve tertipliğe özen gösterirdi. Yemekten önce ellerini, yemekten sonra hem ellerini hem de ağzını yıkardı. Buna göre Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısından, fiziki ve ahlaki özelliklerinden bahseden eserlere ne ad verilmektedir? Kıssa, seriye, şemail, megazi, nübüvvet. Hangisi? Şemail diyen kardeşlerimi yine tebrik ediyorum. Şerh nedir? İlk bakışta ne demek istediği açıkça anlaşılamayan metinlere yorumlar getirmek suretiyle açıklama yapmaktır. Yani bir şeyi açıklamak ve yorumlamak amacıyla yazılan kitaplara da aynı zamanda şerh deniyor. Taassup nedir? Herhangi bir fikri, siyasi veya sosyal olayın çözümü ve açıklamasıyla ilgili bir düşünceyi tek doğru kabul edip karşı görüşte olan insanların düşüncelerine değer vermeme, anlayıp dinlemeden inkar etme, kendi görüşlerini başkalarına kabul ettirmek için baskı yapmaya biz taassup diyoruz. Peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan şahıslar Hazreti Peygamber'in tevhid mücadelesini örnek alarak onu taklit etmek suretiyle makam ve mevki sahibi olmak istemişlerdir. Sahtekar olduklarının bilinmesi dahi bu desteği engelleyememiştir. Bu sahtekarların kendi kabileleri ve akraba kabilelerden destek almalarına yardımcı olan esas unsur nedir? Zengin olmaları, nüfuslu olmaları, kabilecilik taassubu, makam ve mevki elde etme arzusu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan düşmanlıkları.
Evet, bulabildin mi? Evet, harikasın hocam. C seçeneği olacaktı. Kabilecilik taassubu bu nedenlerin en başında gelir. Tabi'in nedir? Hazreti Peygamber'in sahabelerinin zamanına yetişen, onlarla görüşen, sohbette bulunan ve Müslüman olarak ölen kişilere tabi'in diyoruz. Peki tebeut tabi'in neydi? Sahabeleri gören kişilerle karşılaşıp onlarla sohbet eden ve Müslüman olarak ölen kişiye de tebeut tabi'in deniyor. Tahire nedir? Hazreti Hatice'ye cahiliye döneminde iffetinden dolayı verilen temiz anlamındaki ismidir, lakabıdır diyebiliriz. Cahiliye döneminde Hazreti Hatice'ye iffetinden dolayı verilen isimdir. Hazreti Ebu Bekir'in bir an bile tereddüt etmeden Hazreti Peygamber'i desteklemesi üzerine verilen lakabıdır. Mute Savaşı'ndaki kolunu kaybeden Hazreti Cafer'in lakabıdır. Hazreti Ömer'in hak ile batılı en güzel şekilde ayırmasından dolayı ona verilen lakaptır. Buna göre açıklaması verilmeyen lakap, evet, Faruk lakabı kimindir? Hazreti Ömer'in lakabıydı değil mi hocam? Sıddık lakabı Hazreti Ebu Bekir'in, Tayyar lakabı ise Mute Savaşı'nda iki kolunu kaybeden Hazreti Cafer'in lakabıdır. Tahire'de Hazreti Hatice'nin lakabıdır. Zinnureyn Hazreti Osman'ın lakabıdır. Parçada geçmiyor gördüğün gibi. Mübarek Peygamberimizin iki kızıyla evlendiği için iki nur anlamında Zinnureyn lakabı verilmiştir ama seçeneklerde onu göremiyoruz. Umretül kaza nedir? Hudeybiye Antlaşması yılında yapılamayan umrenin bir yıl sonra kaza edilmesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başladığınız hac ve umreyi Allah için tamamlayın ayetinin nazil olmasıyla Hudeybiye Antlaşması'ndan bir yıl sonra eda edemedikleri umreyi kaza etmek üzere Müslümanlara hazırlanmalarını emretti. Hicretin yedinci yılı Zilkade ayında Medine'den yola çıkıldığında Hudeybiye'de bulunmayanların da katılmasıyla Kabe'yi ziyarete gidenlerin sayısı iki bini geçti. Hicretten sonra Müslümanların bu ilk Kabe ziyaretine hangi ad verilmiştir? Umre seferi, Umretül Kaza, Veda Haccı, Umretül Vefa, Umretül Sena. Evet, Umretül Kaza diyen kardeşlerimi tebrik ediyorum. Üsve-i Hasene nedir? En güzel örnek, İnanç, ibadet, ticaret, eğitim, öğretim ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanında Müslümanların kendilerine örnek almaları gereken tek ve en güzel model anlamında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatıdır üsve-i hasene. Rabbimiz yüce kitabımızda Müslümanların sahip olması gereken ahlaki erdemleri ve uzak durması gereken kötü davranışları da açıkça belirtmiştir. Ahlakı Kur'an olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın çizdiği sınırlara tam anlamıyla riayet etmiştir. Müslümanlar için bir örnek almaları gereken tek ve en güzel model anlamında Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin hangi sıfatı kullanılmıştır? El-Emin, Ebul Kasım, Üsve-i Hasene, Hatemül Enbiya, Ümmül Kura.
Cevabımız üsve-i hasene olacaktı. İslam'ın doğduğu dönemde Mekke'nin idaresi için başlıca on iki görevden olan Darun Nedve'de Hazreti Ebu Bekir tarafından yerine getirilen diyetlerin ödenmesi ve zararların tespiti görevidir. Bu görev aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilirdi? Eşnak, ezlam, kubbe, safaret, eysar. Eşnak olacaktı cevabımız. Diyetlerin ödenmesi ve zararların tespiti görevine eşnak diyoruz. Teymoğullarının elinde olan bu görevi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'e yerine getiriyordu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.